Kızılcık Şerbeti dizisinde canlandırdığı Abdullah Ünal karakteriyle çok sevilen usta oyuncu Settar Tanrıöğen sevenlerini korkuttu.
Kardeşim bile bana ihanet etti. Torunlarımı göremiyorum. Torunlarımı göremiyorum. Her şeyimi kaybettim.
Önceki gece evinde rahatsızlanan Settar Tanrıöğen'in beyin kanaması geçirdiği ve acilen ameliyata alındığı öğrenildi.
İnan sen benim için çok kıymetlisin. Seni hiç üzmek istemedim. Bu olan bitenin de seninle hiçbir alakası yok. Sonuna kadar da haklısın.
Ameliyatının başarılı geçtiği öğrenilen Settar Tanrıöğen'in kendini iyi hissettiği ve bir süre dinleneceği öğrenildi.
Ne kadar ciddi olduğumu göstermek isterim. Benimle evlenir misin?
Evet. Evet evlenirim.
Settar Tanrıöğen'e geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Anne.
Anneciğim. Anneciğim ne olur kendine gel. Anne.
Anne. Kendine gel.
Ben arıyorum onu. Araba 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 araba.